Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Futbol iki bin yirmi beşin en güncel haberlerini sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Bu haberler ne zaman geldi arkadaşlar? dokuzuncu ayın dördünde, yani bir önceki gün yaklaşık on iki saat önce paylaşılmış bilgiler arkadaşlar. Hemen videoya girip sizi bunlarla haberdar etmeye çalıştım. Yani burada gerçekten çok büyük bir uzun bir yazı var. Ben bunları tek tek okuyup sizi sıkmak istemiyorum. Okudum ve özetlerini çıkardım. Size aktarmam gereken yerleri rahat bir şekilde anlatmak adına daha önceden okudum arkadaşlar. Bu güncellemeler beni hiç memnun etmedi. Hiç mi hiç memnun etmedi. Yaklaşık üç dört gün önce bir video daha yapmıştım Football Manager iki bin yirmi beş ile ilgili. Daha mutluydum ve daha inançlıydım oyunun daha iyi olacağına dair. Her geçen gün bu inancım biraz daha azalmaya başladı. Bu biraz daha tepkiye dönmeye başladı. Yani bizim her sene bin beş yüz lira iki bin lira verdiğimiz oyunun her geçen gün kötüleştiğini görmeye başlıyorum. Hiç hız kaybetmeden hemen videoya ve değerlendirmelerimize geçelim. Dediklerimiz daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Yani burada gerçekten video yazının en başında gereksiz, tamamen bu forumda bizi ilgilendirmeyen yazılar, bilgi paylaşımı değil arkadaşlar. Burayı direkt atlıyorum. Direkt buraya geliyoruz arkadaşlar. Oyunumuzun gelişme sürecinde olduğunu ve bu gelişme sürecinin normalde bize eskiden duyurulan süre neydi? Eylül'ün başında oyun içi görüntülerin bizlerle paylaşılacağı ve de Eylül'ün ilk haftasında oyunun erken erişim, yani ön siparişe açılacağını bize söylemişlerdi. Fakat bu tarihin artık doğru mu değil mi bilmiyorum ama Unity oyun motoruna geçtiklerinden dolayı, yani çok güzel bir oyun motoruna geçiliyor. Bu yüzden aksayacağını söylüyorlar. Yani bu ay, Eylül ayının sonuna aksayacakmış. Tabii oyunun çıkış tarihi de büyük ihtimalle buna oranla bir ay kadar aksayacak. Yani Kasım'ın başında beklediğimiz oyun büyük ihtimalle Aralık başını bulabilir. Oyunun çıkış tarihi net bir şekilde ertelendi. Hem oyun erteleniyor hem bazı içerikler eksiltiliyor. Buna ne gibi örnek ver, ver derseniz arkadaşlar, oyun yapımcısı milli takım yönetimini kaldırdı. Bu geçici bir süre ama büyük ihtimalle Ocak-Şubat aylarını bul- bulabilir. Milli takımı yönetemeyeceğiz. Bunun hiçbir gerekçesi yok arkadaşlar. Tamamen bir süreç bizi zorluyor. İşte oyun motoruna geçmeye çalışıyoruz ama yapamıyoruz diyorlar. O yüzden uluslararası yönetim, yani milli maçları, milli takımları yönetemiyoruz arkadaşlar. Oyun çıktığı zaman orijinal gidip bin beş yüz iki bin liraya da aldığımız takdirde yine de milli takım seçemeyeceğiz. Ve ne seçebileceğiz biliyor musun? Oyunumuza kadın futbolu ekleniyor. Yani F C yirmi dörtte bunu yaptılar ve bu bence tutmadı. Yani hiçbir oyuncu tarafından memnun edilen bir içerik olmadı. Kadın futbolunun erkek futboluna eklenmesi. Aynı şekilde Football Manager'a da eklenmesi benim için çok saçma oldu. Ne takip edilen bir lig bunlar, ne oynanılması, ne de yani ekonomisinin bile ho-, yani hoşumuza gitmeyecek. Yani Football Manager'ın ilkelerine aykırı bir şey fut-, kadın futboluna eklememiz. Hani daha yaygınlaşır zaman içerisinde beş on sene sonra eklenilebilir ama şu an o seviyede değil. Yani Futbolun gerçekten içinde biriyim ama on tane kadın futbolcu sayamam. Herhalde altıda yedide kilitlenirim arkadaşlar. Birçoğumuz da böyleyizdir büyük ihtimalle. Bunun olması beni şaşırttı. Hem diyor ki yeni oyun motoruna geçmemizde zorlanıyoruz. Hem diyor ki milli takım kaldırılıyor. Hem bir önceki videomuzda da bahsettim, bazı içerikler kaldırılıyor ama kadın futbolu ekleniyor. Yani neden? Yani düzgün oyun motorunu yapıp normal futbolu erkeklerin oynadığı, yani erkeklerin liglerini yapsanız bize yeterli. Daha müsait olduğunuz oyun motoru yaptıktan bir sene sonra kadın futbolunu ekle. Yani bunu hiçbir şekilde anlamış değilim. Şu da oyundan çıkarılıyor. Bunu da anlamış değilim arkadaşlar. Oyuncuların ağırlıkları çıkartılıyor. Yani diyelim ki işte Mauro Icardi diyor ki seksen beş kilo. Bu ibare oyundan kaldırılıyormuş. Neyden olduğu gerçekten çok saçma bir sebep arkadaşlar. Gerçek hayatta oyuncuların sürekli kilolarının artıp azaldığı tespit edilmiş. Yani çok doğal olarak bu ay seksen beş kilo ise bir sonraki ay seksen dört kilo olabilir. Ya da seneler içerisinde ciddi değişimler olabilir. Ama oyunumuzda sabit kalması bize saçma gel- geliyor demiş oyun yapımcımız. O yüzden kaldırıyorum demiş kısaca. Ha, bunu bilmiyorum, gerek var mıydı ya da bu bir haber niteliğinde bir şey gibi bu forum sayfasına, haber sayfasına neden bunu yazıyorsun? Hani bizim daha beklentilerimiz yüksek, oyun içi görüntüler gelecek, çıkış tarihi belli olacak, fiyatı belli olacak ama bize gelen haber oyuncunun ağırlığı kaldırıldı. Ve şöyle bir şey arkadaşlar, oyuncunun ağırlığı kaldırılmadı. Sadece görüntüden silindi. Oyun içi editörden baktığımız zaman yine oyuncunun ağırlığını görebileceğiz. Yani oyunu etki eden bir faktör. Ama görünemeyecek sadece. Hiçbir şey anlamadım dostlar. Bu beni üzdü. Hem oyunun gerçekten çıkış tarihi, fiyatını ve oyunun ciddi kazandığı iç-, içerikleri haberdar olacaktık. Test aşamasında olacaktı oyunumuz. Hiçbiri olmadı. Yani oyuncu, oyunumuz ne oyun içi görüntümüz var, ne yeni içeriklerden, yeni geliştirmelerden bir haberiz. Hiçbir haber verilmemiş. Ya üstelik bir de oyunumuz geç çıkacak. <laughs> Üstelik bir de milli takım yönetilemeyecek. Hani derseniz bana sabah akşam milli takım mı yönetiyorsun? Hayır, yani milli takım evet çok yönetmiyorum. Kafam estiği zaman bazen oyun içerisinde milli takıma başvuruyorum. Maksimum bu. Oyunumu çok etkilemez ama manasız buldum arkadaşlar. Yani oyunumuzu çıkarmak için, yeni oyun motoru için uğraşıyoruz ama oyunumuzdan bir şeyler eksiltiyoruz. Bana hiç mantıklı gelmedi. Hiç tasvip etmedim. Üstelik kadın futbolu ekliyorsun oyuna. Yani kadınlara e, hiçbir düşmanlığım yok, yanlış anlaşılmasın ama oyun motorunu değiştirdiğin sene kadın futbolunu da ekleme yani. Bir sonraki sene ekle. Ya da talep var mı bu yönde? Ben bilmiyorum yani. Herhangi biriniz kadın futbolu ligi çıktığı zaman kadın futbolu ligi oynar mısınız? Ne bileyim. Kadın futbolunda zaten öyle bir menajerlik yapacağınız, eğleneceğiniz bir ekonomi yok. üç yüz bin liralar, yüz bin liralar, yüz bin dolarlar, eurolar bunlar konuşuluyor. Yani bizim eğlenebileceğimiz, alışkın olduğumuz bir kategori değil. E tabii ki de herkes merak edip girer. Ben de illaki girerim. Yeni bir oyun içeriği sonuçta. Ama bilmiyorum. İçimden gelen her şeyi söylemeye çalıştım arkadaşlar. Sürçülisan olduysa affola. İnşallah Football Manager iki bin yirmi beş beklentilerimizi karşılar. Hatta inşallah beklentilerimizin üstünde olur. Benim beklentim biraz düştü. Üzüldüm. Oyunumuz daha geç çıkacak büyük ihtimalle. Herkese selam söylüyorum arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.